Hadi Ekber sendeyiz.
Evet. Bekle bekle bekle.
<laughs> Unuttun mu?
Dur dur bekle hatırlıyorum. Başladı mı? Başladı mı?
Başladı başladı.
Başlayalı çok oldu.
Evet sayın izleyiciler, bugün hava durumu çok like'lı ve çok dislike'lı. Çok aboneli ve çok abonesiz. Evet arkadaşlar, son dakika hava durumları kulağıma geldi, kulağıma geldi.
<laughs>
Şu tarafta like, şu tarafta like, şu tarafta abone, şu tarafta like, şu tarafta like.
Kanalıma geldi.
Dur dur, şu tarafta like, şu tarafta abone olma. Tamam, subscribe.
Tamam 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 tamam.
Like and subscribe please.
Tamam geldi şu anda hadi.
Hello guys, welcome to my YouTube channel. Like and please.
Tamam.
Let's go to the video.
Her türlü giriş yap. Tamam video giriş yap. Video giriş yap tamam.
Selamlar arkadaşlar, benim Minecraft.
Hayır hava durumunu yaptın şu anda bitti olay. Hadi videoya geçelim demen lazım.
Hadi videoya geçelim. Wow!
Tamam sonunda.
Tamam. Beyler şimdi bir 5 dakika siz takılın, ben bir yemek yiyip geleceğim.
<laughs>
Kabul mü?
Kabul kabul.
Hayır değil hadi.
Instagram izliyorum.
Tamam. Siz 5 dakika bir takılın ya.
Birinci parta devam ediyoruz arkadaşlar. Hepinize arkadaşlar. Evet tekrar giriş yap.
Evet, videoyu yaklaşık 9 gün sonra çekiyoruz çünkü Enes Malo OBS'i başlatmayı unutmuş, tüm videomuz çöpe gitti.
Kes. Neyse neyse beyler sıkıntı yok sıkıntı yok. Ekber giriş yap tekrar.
Beyler ben bir içecek almaya gidiyorum. Biraz AFK.
Burada like, burada dislike var arkadaşlar. Burada abone ol, burada.
Abone olma.
<laughs> Bir şey yok.
<laughs> Beyler adamlar oyundan çıkmış.
Ne giriş yapacağım birlikte. Evet, easy win.
Oğlum Yusuf pingim var bu arada. Ekber Protecticals.
Bu arada beyler YouTube eşlist yakında yepyeni videolar gelecek, hard disk aldım.
Konuşma kanka kestim oraları.
Beyler bu arada YouTube eşlist yeni hard disk aldım. Yeni videolar gelecek farklı farklı.
Orayı da kestim kanka.
Arkadaşlar bu arada ben eşlist kanalıma yakın yeni videolar gelecek, hard disk aldım.
Burayı kesmedim.
Tamam.
Adamlar yeni başlamış. Yazık. Şuna bak.
Abi.
Oğlum oyun ne ara bitti lan, ben daha base'deyim.
Ön dövüşüne falan gidelim bu lazım.
Koş koş Ekber koş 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 koş. Ekber.
Ben bir saattir buradayım. Tek isteğim de bunu almaktı.
Oha Ekber'e bak gelin beyler foto çekeceğiz.
İsteyene şöyle şunları atayım.
Gelin beyler foto çekeceğiz foto çekeceğiz. Siz gelin buraya. Şimdi Ekber'de diamond var, sende de demir var, bende hiçbir şey yok. Çünkü cesur birisi olduğum için oluyor bunlar. Götünü dönme bana. Önünü dön.
Yok ben böyle istiyorum.
Tamam böyle yapıyoruz.
Çekmedim meselesi, boş ver.
Tam döndüm.
Ekber mikrofon kapatıp açmazsan sevinirim.
Abi önümü dönüyorum, adam fotoğraf çekmiyor, ağlayacağım.
Geri zekalı, düzgün yap bari trolü mal. Tecrübem, experience. Sokayım ya.
Ama düz yolda yürüyemiyor işte.
<laughs> Ya gerizekalı. Kim düştü? Kim, hangi beysiz?
Ben düşürdüm de kanka şey yapalım.
Öyle deme, ayıp oluyor Enes şimdi. Belki düşen kişinin kalbi vardı, kırılır falan. Ama Allah çarpar böyle. Bu arada Instagram eşlilis.25, YouTube eşlilis, Twitter Yusuf GG bilmem ne.
Geldim.
Valorant Mamikaze eş. Hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum, hoş buldum.
Sen yokken ben de senin kanalın ne kadar güzel olduğundan. Bundan sonra LoL'de gene eşliz ama eşi değişik. Ondan sonra Minecraft'ta görüyorsunuz Yusuf Bey 25 yakında GTA'da açacağım. GTA'yı da söylerim.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulmadım.
Ben de hala senden bahsediyorum diyordum. Enes şöyle videoları böyle güzel şöyle <laughs> güzel.
Bence de.
Niye orayı kapattın ki yani? Allah diyelim, zikir edelim. Bak base'de beklenen bir şey yaramış. Arkadaki bende.
Bu da bende.
Bende mi lag var, oyunda mı lag var ya?
Bilmiyorum. Kilimi çaldığın için seni döveceğim.
Çalmadım oğlum, chat'e baksana.
Gerizekalı. Aa, doğru, ben öldürmüşüm.
<laughs> Mal.
<laughs> Ya sus ya.
Ekber adam bizim base ama haberin olsun. Lan adam burada.
<laughs> Ne iş var oğlum bunun? Görünmezlik almıştı bu.
Abi Enes kilimi çaldın işte, seni döveceğim. Bura alt atlayayım, ne oldu?
Ya.
Enes sana top bile.
Yok bir şey kanka.
Lan mal alt atlayayım dedim, buradayım, duyuyorum.
Enes sana top demiş.
<laughs> Aptal Ekber.
<laughs>
Kanka işte top yazdı. O sonra sildi hemen bir şey yaptı.
Ya aynen kanka.
Oy. Müthiş ya.
Ekber yalan söyleyen toptur biliyor musun? Yani bu durumda.
Enes sana öyle şey demedim.
Sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi ikinci parttayız. Thank you.
Ekber
Ha.
Ya geri zekalı bana gene gel. Ben gene AFK'yim hocam. Arkada GTA indireceğim.
Ben de yemek yiyorum.
<laughs> Ya oğlum GTA sokturucu he. GTA'yı oynayabileceksin sanki sen noobsun he. Bizim gibi GTA oynayamazsın. Biz Juggernaut'lara karşı savaştık.
Şakanet bitch.
Acaba kim ban yedi 55 yıl boyunca?
55 mi? Perm mal.
Ekber bak farkımızı görüyorsun. Bazıları yeri olmadığı için oynamaz, bazıları ise mal olduğu için. <laughs>
Bazılarının da pingi vardır.
<laughs>
<laughs> Niye bu kadar fazla güldün?
Ama en azından beynim var. En azından beynim var.
O da bir yetenek.
Bazen de bilgisayar kötüdür. En azından benim var.
Aptal onu ben dedim bile, mal laf bulamadı gerizekalı sakat.
Aynen bilgisayar şey benim bilgisayar kötü de ne? Oğlum dövme he.
Ondan sonra ben biz Yunus Emre'ye biraz... Oğlum Yunus Emre bana her şeyi anlattı, merak etme, tamam mı? Anlıyor musun? Senin çok götün kalkıyor. Durduk yere ne bulaşıyorsun lan millete? Bana bulaşıyorsun. Bulaşıyorsun lan çocuğa. Dik dike durmak, şöyle şöyle elli kollu hareketler, ne lan bu? Ne oğlum?
Tacticals.
Easy bitch.
Manyak düşünmüş. Kem göz. Şerefsiz.
Düşmedim gerizekalı. Chat'te yalan söylüyor kanka. Yalan haberleri var çok fazla.
Anne.
Abi cep misiniz?
<laughs> Yusuf da yalan habere kurban oldu.
Ne düşünüyorsunuz?
Abi sen nasıl yol yapıyorsun Enes ya?
Yıkılmış ya. Yıkılmış ya.
<laughs> Sen de aynı yere düştün.
Ben gidiyorum ben. Tamam dedim Enes tutunamamış, ben tutunurum da dur be, bloğum yok. Bir saniye blok almam lazım.
Ben de tutunurum diye gittim zaten.
Bloğum yoktu, tamam. Artık bloğum var.
Lan gerizekalı ne yapıyorsun?
<laughs> Bloğum yoktu.
Adam
<laughs> Bloğum yoktu.
Senin kafanı sikeyim.
atladı geldi ya. Allah'ım.
Bloğum yoktu. Pingim vardı, adam içimden geçti gitti, adama dokunamadım.
Ya ben kimlerle takım arkadaşıyım ya.
Arkada GTA indiriyorum, ne yapalım?
İndirme.
Sana ne? Sen niye izleyicilerin beni dışlıyorsun?
Çekme tabi gerizekalı ya.
Bir tek sen mi varsın burada? Niye benim izleyicilerimi dışlıyorsun?
Enes beni de bekle gerizekalı ölürsün.
Sorry kanka. Kazman var mı?
Var var var.
Sen Enes'e kötü mü diyorsun yani?
Var. Enes al şunu, Enes al şunu, al. Enes al şunu. Mal ya.
Uy Ekber full hazırlanmış lan. Beyin var bu çocukta.
Enes düşür şunu, düşür ölecek gerizekalı. Baby. <laughs> Enes bas bas bas.
Ekber koş.
Ölüyordum Enes, şerefsiz pur. Arkadan şu baktı. Enes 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 Enes. Lan lan ya nasıl sıçtım ya.
Ekber mal düz yolda elendi ve öldü.
Hepsini de öldürdüm oğlum bunların.
Enes pro musun?
La Yusuf sen benim nasıl öldüğünü görmüyor musun Yusuf?
Görmedim ki oğlum ben. Ben burada yol yapıyordum, düz yol yapıyordum.
Arkamdan 4 tane attılar.
Lan! Lan! İtemlerimi çalmış. Vallahi kavga çıkar. Onlar benim de. Kırarım ölürüm.
Enes'e Aa, Enes var ya penta atıyor, penta penta.
Kırarım ölürüm. Umurumda olmaz. Aman okuduklarım.
Oha!
Oha videodayız oha.
Çok gerildim, pardon pardon videodakiler. Pardon.
Yusuf kurtar beni oğlum.
Çok gerildim.
Baby geliyor baby baby geliyor.
Altın.
Yapamadım.
Abi işte Enes sen bir tık. <laughs>
Duygularım darmadağın.
Adamın olmuş Enes ya, pingi var. Enes arkada aynı yerde. Enes çıkıyor arkada. <laughs>
Oğlum Yusuf kurtar beni.
Dur Enes.
Neredesin?
Kanka sarılar elmasında.
Salak yeşilin diamond'dayım.
Ya dur yol yapacağım, bekle.
<laughs> Allah Allah kaldı burada ya.
Yeşil bizim solumuzda mı Ekber? İpucu ver.
Evet kanka.
Dur şuradan bir demir kılıç alayım. Biraz güçleneyim de geleyim Enes'e.
Kanka yeşil kırmızıların solunda. Sağında sağında, kırmızıların sağında yeşil.
Ha, Enes o zaman birazcık beklemen gerekecek.
Yani bizim tam karşımız.
Tamam, kırmızılara baskın atacağım. Kırmızılardan yeşile geleceğim.
Kanka direkt dümdüz ortadan girersen Enes yerine gelelim ha.
Tamam kanka.
Ama ortada
Yok kanka.
Enes adam var Enes. Enes demir kılıç, Enes demir kılıç, Enes demir kılıç.
Tacticals.
Enes geliyorum, biraz daha dayan Enes, biraz daha dayan, geliyorum.
Enes arkada başka adam var, elmas kılıç. Enes elmas kılıç ya. Gerizekalı işte gitti. <laughs> Enes seni sıkıştırıyor Enes.
Enes o elmaslı sen misin?
Evet.
Ay ortada.
Ekber doğru yola mı gidiyorum ben şimdi?
Kanka <laughs> Allah. Enes ölecek.
Enes annenim.
Kanka.
Doğru yolda mıyım?
Enes bitti bitti.
Deseniz oğlum, ben ortaya gitmiyorum ki. Enes oluyor, geliyorum ortaya.
Enes tecavüzleri. <laughs>
Git git. Git.
Enes kurtardım seni bir kişiden.
Lan sana alakası yok.
Aferin oh.
Kimse kurtarmadı Enes. <laughs>
Oğlum bir kişiden eledim işte kırmızılardan. Bir kişiyi kurtardım işte.
Ah.
Bir kişiden kurtuldu Enes mantıken.
Allah'ım. Ömrüm çıktı ömrüm.
Enes neredesin? Ortadayım ben.
Diamond'dayım.
Kimin diamond'ı gene ya?
Yusuf bu arada ortada iki kırmızı var, ikisi de elmas set.
Şunu alırsam.
Enes kanka sıçarlar seni lazım orada. Ha geliyor kanka.
Ananı avradını, iki kişilermiş. Allah'ım kaçacak base yok.
Yardıma geliyorum kanka, yardıma geliyorum.
Enes domatmış oldu.
Kaçacak base yok.
Sen de mi Diamond'a kaçtın?
Ah be Yusuf.
Ama kaçacak base yok ki oğlum.
Enes geri kaç, geri geri gel, kırmızı ortada. <laughs> Enes arkada kırmızı var.
Tacticals ya. Gerizekalı o nasıl isim? Gerizekalı Grand Theft.
Babici or Grand Theft Auto 5.
Babacı.
Gerizekalı babacı bok gibi oyun.
Evet doğru haklısın.
Şaka şaka, beynini işlemeyin lütfen.
Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok. İdam! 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 İdam!
Bismillah.
Ekber chatten yazdığına baksana.
Yazmışım ya.
Ses işte.
Abi Enes burayı sansürlersin artık. Çok yanlış yazmışım ya.
<laughs>
Benim
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Sunucularını kaplar, o yüzden çıkartmıyorum.
O kadar küçük mü?
Yani minik olacak.
Ekber kendisininkiyle karıştırıyor benimki.
Olur öyle.
Kanka krafta suyla kapatın gelecek almamsın.
Just a company, anybody, just some money, VIP,
Kanka Yusuf sadece laptop.
Enes'in öyle bir kesiliyor ki Enes senin sesini bir blokluyor ki hala hiçbir şey duymuyor.
Enes yüzünden puh susana göt.
VIP.
Oha Enes.
Otomatik.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir söyleyeyim şunu. Önce
Everybody.
Dur bakışma kapışması. Diyor. Oğlum adamlar eridi. Adamlar eğleniyor ya. Biri ortaya yol yapsın Ekber.
Gerizekalı yıldırım düştü sadece mal.
Gerizekalı chatte eritildi diyor.
Enes ağzına seviyor.
Gerizekalı Ekber, şurada kafes vardı. Kafes dövüşü bak gel.
Oha sahne dedi, duydun mu?
Yusuf gel. Allah'ım.
Gerizekalı ben kendi yolumu açarım.
Lan biri gelmiş. Oğlum.
Ya mal Ekber. Abi direkt eğlendik ki biz
Akşamlar çökünce bu sensiz şehre, yüreğim kırılır.
oyundan. <laughs> Ekber de beyin yok ki.
<laughs> Ya siz kafanız.
Kanka hep kapı çarptım buraya. Görmüyor musun?
Sizin beyniniz yok beyler.
Kapı lazım sadece, kapı lazım Enes.
Allah'ım ya köpekte akıl var, Ekber'de yok ya.
Şeyimde ya öpeyim var.
<laughs> Ya, Ekber.
Elimle adam kestim beyler. Elimle adam kestim.
Yusuf LoL'deki hep bana diyordu.
Başka nerenle kesecektin gerizekalı.
Kılıçla.
Kılıcını ne tutacaksın gerizekalı?
<laughs>
Sus sus Yusuf. Sakın.
Ya tam burayı sansürlersin ya. Ananı satayım. Bir şey oldu.
<laughs>
Bu kim bu kim bu kim? Heh. Çok korktum.
Ne oluyor?
Ya. <laughs> Elmasın var mı?
Yok. Sen niye geldin oğlum?
Hak Bey de açacak.
Yürü git.
Abi Ekber'den korkuyorum ben. Bana çok korku veriyor.
Şimdi yürü git.
Ne diyorsun? No, niye korkuyorum ben?
Hiç korku, hiç güven vermiyorsun ki.
Ayıp derim ben kustum he. Mavi geliyor.
Küs. Yürü git.
Üst la.
Mavi var, mavi var, mavi var ortada, mavi var. Mavi.
Benden uzak, Allah'a yakın ol Ekber.
Ayıp.
Bana da. Oyaladım kanka onu, oyaladım. Gelemiyor gelemiyor, bir dakika daha.
Kanka geliyor geliyor, koş.
Ben koşamam. Eğer bir bridge'im bozulursa. Atla.
<laughs> Gerizekalı.
Tamam ben hayattayım. Enes beni izle. Pro cam yap. Ya bana bak. Pro oyuncu edit yap şimdi izle. Sana edit çıkartıyorum.
Öf.
Bak izle pro. Bak pro olmanın şey.
Yusuf iki kişi geliyor.
Hemen biraz hızlı olursan koyabileyim videoyu sana.
Yusuf iki kişi geliyor Yusuf.
Tamam.
Atış topusu var. Dikkat et.
Yusuf kırmızı geliyor şu var.
Kafanda şu anda. <laughs> Gerizekalı.
Lan burada makas varmış. Lan ben ona laptop var zannediyorum, uçacaktım.
Bir el daha, bir el daha.
Makas varmış.
Sayılamıyoruz onları.
Ha zaten kazanamadık Ekber yüzünden, iki direkt Ekber yüzünden kırılıyoruz.
Kanka. Ben.
Gerizekalı, ilki senin yüzünden bizi kapattın.
Lan mal ben ne yaptım? Bloğum yoktu, blok aldım sadece.
<laughs> Merak göktüm bile geldim yani. Adam ortadan bize geliyor.
Dünyanın en güzel son. Siz ölüyorsunuz hep ya. Bu arada suç benim değil lan, Ekber gitti patlattı.
Kanka.
Adamların yolunun üzerinden geldi bize.
Enes atış topu atıyor bana.
Bismillah, nasıl bir iftira bu?
Enes mi atıyorsan? Abi beni bekleyin abi.
Şuna bak.
Ben 5 saat AFK kalacağım burada.
<laughs> Ben de.
Size şey farm yok.
Ben de ya.
Ben Instagram'ımı açıyorum abi. Instagram'a gelin konuşalım, sohbet edelim.
Tamam.
Bak I am King Christian var ya, çok güzel adam. Çok güzel editler şey yapıyor sahneler.
Çınar Taş.
Mesela şu an Uzi Tengin'in yeni paylaşmış storiesini.
Bir kolsuz pencere varmış, bir ekber şah.
Hey videodayız videodayız videodayız.
Evet, videodayız. Selamun ekler ya.
Az. Yani senin savaş yapman lazım.
Onu bunu boş ver de.
Oyun sıkıcı oluyor böyle.
Gerizekalı Ekber dans ediyor kafasını. Lan biri geliyor.
Nerede? Enes kırıyor Enes sıçıyor.
Abi gene eğlendik, mal mısınız ya? Yani senin savaş yapman lazım.
Onu bunu boş ver de.
Oyun sıkıcı oluyor böyle.
<laughs> Gerizekalı Ekber dans ediyor kafasını. Lan biri geliyor.
Nerede? Enes kırıyor Enes sıçıyor.
Abi gene eğlendik, mal mısınız ya?
Ekber al sen onu.
Savaş yap.
Gerizekalı, ikimiz gelmeyecektik. Move.
Ya geri zekalılar ya. Abi benim takım arkadaşlarım niye mal?
Mevzu girmesin.
Bilmem. Belki Enes ve Ekber olduğu için olabilir mi?
Yeter, video çekmiyorum ya, bitti.
Oy.
Love, love, please don't go. I love you so, my lovely. Please don't go, please don't go. I love you so, I love you so. Please break my heart.